WildBrain.
Biz burada yaşıyoruz, birlikte oynuyoruz.
Topsy.
Bak biz bize benziyoruz, dostluğumuz sonsuz.
Kaçamazsın.
Biz her şey oluruz, hayal edelim yeter. Oyunlar oynuyoruz, eğlence hiç bitmez. Biz burada yaşıyoruz, bizimle oyna hadi. En iyi dostlar burada.
Merhaba, işte biz Topsy.
Merhaba. İşte biz. Ve Tim.
<laughs>
Annem beni okuldan almaya gecikti. Hadi izleyin ve görün. Göz muayenesi. Öğretmenim Bay Morris'le birlikte annemin beni okuldan almasını bekliyorum. Bahçede sadece ben kaldım.
Annen genelde seni almaya gecikmezdi Tim. Ofise gidelim, Bayan Holden arayıp nerede olduğunu sormasını isteyelim, tamam mı?
Tamam. Bugün gözlerimi muayene ettirmeye gitmemiz gerekiyordu.
Evet, merak etme Tim, annenin unutmadığına eminim.
Bay Morris beni okul sekreteri Bayan Hall'a götürdü. Bana çok nazik davrandı.
Merhaba Bayan Hall. Tim'in annesi biraz gecikti. Arayıp nerede olduğunu sorabilir misiniz lütfen?
Annemin numarasına bakıp onu aradı.
Evet, tabii ki.
Tamam Tim, ben dışarıdayım.
Tamam.
Tamam. Merak etme Tim. Eminim annen çok uzakta değildir. Alo? Bayan Odell? Merhaba, ben Hatcham İlkokulu'ndan Dee Hall. Evet, Tim'e söylerim. Tamam, hoşça kalın.
Annem ne dedi?
Evde Topsy'nin yanındaymış. Topsy öğleden sonra uyumuş ve annen onu uyandırmak istememiş. Bu yüzden babaannenden seni almasını istemiş.
Ah, affedersin geciktim Tim.
Babaanne!
Oh. Oh. <laughs> Sarılalım, evet. Elimden geldiğince çabuk geldim hayatım. <laughs>
Şu anda göz muayenesine gitmem gerekiyordu.
Aa, evet biliyorum. Annen söyledi. Seni ben götüreceğim.
Tamam.
Yarın görüşürüz Tim. Güle güle.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz Bayan Hall. Hoşça kalın. Hadi elini ver tatlım, hadi.
Mosi nerede babaanne?
Evde uyuyor. Arabaya binmek istemedi. Bugün yaşlı köpeğimin nesi var hiç bilmiyorum.
Topsy ve Mosi bugün çok uykucu.
<laughs> Öyleler.
Evet.
Aa. Al bakalım Tim, hadi. Sana muz getirdim. Okuldan sonra hep acıkıyorsun hayatım.
Teşekkür ederim.
Oo, sen de gözlük takıyorsun. Bunu unutmuştum.
<laughs> Evet Tim. Araba kullanırken uzağı göremiyorum. Bazen onu takmam gerekiyor. Çünkü uzaktaki şeyleri net göremiyorum doğrusu. Oh, arabayı görmemişiz, gel. Bak buradaymış işte. Gördün mü?
Bu yüzden bana da gözlük lazım.
Bakalım optometrist bu konuda ne diyecek?
Optometrist mi dedin?
Aa, aa, hayır öyle değil. Sana optometrist dedim.
Aa, aa, gerçekten zor bir kelime. Nasıl söyleniyor?
Aa, aslında optometrist nedir biliyor musun? Optometrist bugün gözlerini muayene edip gözlüğe ihtiyacın var mı diye bakacak olan kişidir. Hadi gel şunu çıkaralım.
Aa, opma, hayır, op, optop. Nasıl söyleniyor?
Ha, tamam. Op, Tom, et, rist.
Op, tom, et, rest.
Optometrist.
Opt, hayır, optromotist.
<laughs> Neredeyse oldu. Hadi bin de gidelim.
Optometrist. Göz muayenesine gidene kadar kelimeyi güzelce söylemeyi öğrendim.
Evet, tekrar söyle bakalım.
Optometrist.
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 Optometrist. Evet, işte geldik bile. Gördün mü optometristi? Evet, gel bakalım. Aa, merhaba. Torunumun saat dörtte randevusu vardı. Adı Tim Odell.
Evet, e, Bayan Kotari hemen sizinle ilgilenecek. Biraz oturun lütfen.
Nereye oturalım? Babaanne, burada ne kadar çok farklı gözlük var.
Aa, biliyorum canım. Hangisini beğendin?
Bilmiyorum. Aa, ben şey, bunu beğendim evet.
Gerçekten çok güzelmiş.
Mavi var, yeşil var. Lacivert var, kırmızı var.
Evet.
Bir
Aa,
Tim Odell.
sürü değişik renk var.
bakabilirsin onlara tabii.
Biziz.
Merhaba Tim. Ben Siya Kotari. Gözlerini ben muayene edeceğim.
Siz bir optometristsiniz.
Evet, sen de bu zor kelimeyi bildiğine göre çok bilgili bir çocuksun, değil mi? Benimle gelir misin hadi?
Evet.
Hadi, aferin sana Tim.
Vay canına.
Tamam, buyurun. Tim, bu büyük mavi sandalyeme oturmanı istiyorum. Böylece birlikte okuma yapabiliriz. Buraya kendin oturabilir misin? Yoksa büyük annenin kucağına mı oturmak istersin?
Kendim oturabilirim.
Tamam, aferin.
Aferin sana Tim.
Ben sandalyeye otururken Bayan Kotari bana bir sürü soru sordu.
Daha önce gözlerin hiç muayene edildi mi Tim?
Aa, hayır.
Ah, çok heyecan verici olacak o zaman. Çok basittir. Şu an etraf biraz bulanık gözüküyor, değil mi?
Aa, evet, okuldayken tahtayı görmekte de zorlanıyorum.
Tamam. Ailende gözlük takan kimse var mı?
Aa, evet, babaannem takıyor.
Aa, öyle mi?
Evet, uzaktaki şeyleri çok net göremiyor, yakını görebiliyor.
Tamam.
Evet.
Tamam, şimdi biraz okuma yapacağız. Bununla gözlerinden birini bu şekilde kapatacağım, olur mu? Aynadaki harflere bir bak bakalım. Orada neleri okuyabiliyorsun?
N, R, H, V, H, O, F, C.
Gayet iyi. <laughs> Başka? Bulanık görmeye başlarsan merak etme. Biraz zor öyle değil mi?
Onları okuyamıyorum.
Tamam, çok güzel okudun. Bakalım şimdi daha net görebilecek misin?
Evet.
Tamam. O zaman bunu tak bakalım. Tamam mı? <laughs> Dev bir gözlük.
Nasıl oldun babaanne?
Evet.
Oo.
Şimdi bu harfleri okuyabilir misin? Burada bir satırı görüyor musun?
Bayan Kotari bir sürü farklı cam takıp çıkardı.
Bu daha mı iyi, daha mı kötü Tim?
Ona harfleri bulanık mı görüyorum yoksa net mi görüyorum söylemem gerekti.
Söyle bakalım. Tamam, şunu değiştirelim hadi. Daha mı net oldu?
Çok iyi.
Güzel, hadi bunu da değiştirelim.
D,
Şimdi daha net mi?
N, evet.
Evet.
A, hayır E, E, A, L.
Harika. Şunu çıkaralım. Hadi bakalım. Aferin sana Tim. Çok iyiydin. Sen de büyük annen gibi uzağı göremiyorsun.
<laughs> Şimdi gidip dükkandan gözlük çerçevesi seçmen gerekiyor.
Şunu çıkaralım hadi. Ama gitmeden önce gözlerinin sağlıklı olduğundan emin olmamız gerekti. Bu yüzden birkaç kontrol daha yapacağız.
Tamam.
Tamam, bu ilki olacak.
Hangisini alacağıma karar verene kadar bir sürü çerçeve denedim.
Bayan Kotari'ye göster.
<laughs>
Bence bu sana çok yakıştı.
Aa, evet, bu güzel.
Aynada kendine bakmak ister misin? Hadi gel böyle.
<laughs>
Gel. Evet, ben bunu çok beğendim.
Evet.
Harika. Ne kadar güzel. <laughs>
<laughs> Bu nasıl?
Ne düşünüyorsun?
Emin değilim. Bu üçünü beğendim ama en güzeli hangisi bilemiyorum.
Ee, bak ne diyeceğim Tim. Gel hadi annene soralım. Evet tamam, onları Bayan Kotari'ye ver hadi. Tamam.
Teker teker deneyelim, tamam mı?
Evet evet, önce mavi olanı tak. Evet, tamam.
Al bakalım.
Harika. Çok güzel. Evet, şimdi başka ne vardı? Aa, yeşil olan tamam. Hadi şimdi yeşili tak.
Al bakalım Tim.
Komik olan.
Evet, tamam.
Tamam.
Çok güzel, harika. Son olarak ne vardı? Ha, şu metal olan, tamam.
Bir de bunu tak.
Evet. Evet, işte oldu. Evet, harika. Evet, çok güzel. Şimdi de bu fotoğrafları annene gönderelim. Bakalım o hangisini seçecek, ha?
Seçtiğin gözlükleri kasaya bırakıyorum, tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim.
Bayan Brooks, içeri girelim mi?
Oh, bu mesaj annenden olmalı. Oh, bakalım hangisini seçmiş. Topsy'denmiş.
Ne diyor?
Oku bakalım hadi.
Teşekkür ederim.
Hı?
Merhaba Tim. Ben maviyi beğendim. Annem de öyle. Öpüyorum, görüşürüz.
Tamam o zaman, karar verildi. Sevindin mi?
Evet. Bununla etrafı net görebiliyorum.
Öyle mi? En önemlisi de bu, öyle değil mi?
Evet.
<laughs>
Anne, geldiler.
Hadi Topsy, gidip onlara bakalım. Aferin sana. Yavaş ol. Hadi bakalım.
Merhaba babaanne.
Oh, merhaba Topsy. İyi uyudun mu? Çok daha iyi görünüyorsun.
Evet, iyiyim. Teşekkür ederim babaanne.
Güzel. Hop. <laughs>
Merhaba Topsy.
Merhaba Tim. Yeni mavi gözlüğün nerede?
Aa, şey, optometrist birkaç gün sonra gidip alabileceğimi söyledi.
Optometrist mi? Vay canına. Bu çok uzun bir kelime. Nasıl ezberledin?
Ve biri seni görmeye geldi.
Mosi!
<laughs> Topsy, bakar mısın?
Mosi. <laughs>
Onu gelirken uğrayıp aldık. Geçmiş olsun Topsy demek istiyor sana.
Geçmiş olsun Topsy.
Teşekkür ederim Mosi. Teşekkür ederim babaanne.
Sarılalım mı?
Çok sık olmasın babaanne, karnımı unutma.
Hmm, biliyorum.
Ve o zaman babaannem dedi ki...
Sevgilim Mosi sizi gördüğüne çok sevindi.
Sevgili Mosi sizi gördüğüne çok sevindi Topsy ile Tim.
Seni seviyoruz Mosi. Biz de seni gördüğümüze çok sevindik.
Ha, evet.
Hadi bakalım. Gidip bahçede çay içelim.
Aa evet.
Ha, evet. İşte bugün de böyle geçti. Babaannem sosisli çörek aldı.
Aa, harika.
Hey!
Günler boyu oynayabiliriz ve eğlence hiç bitmez. Hadi beraber oynayalım. En iyi arkadaşlar olalım.
B H X.